Aynı olayları baştan yapacağız yani.
Sonra bir rahat oldum.
Merhaba bayan.
Sikli bayan.
Bayan. <laughs> Geldik. Ay çok tatlı.
Ne fotoğraf çekilebiliriz aslında.
Şöyle çekiyorum yandan çekmemek için. Yoksa beni çantasını bu sefer yüzüme fırlatacak, sırtıma değil.
Olmuyor mu?
Çok güzelsin. Büyüyünce biz. Gördüğünüz üzere çok önemli bir yerdeyiz. Tarihin kırıntıları burada şu an. Bakın.
Ya sus.
Tarihin şöyle baktığım zaman güzel, eşsiz bir portre bizi karşılıyor. Bu bir portre değil ama.
Ya sus sus.
Şöyle baktığım zaman Converse'in tarihi burada yatıyor.
Evet, artık o göz.
Evet, fotoğraflarımızı çektik. Şu anda başka bir yere gidiyoruz. Nisan peki açık ya. Bak insanlar var, personeller var. Peki fotoğraf çektikten sonra direkt uzamamız.
<laughs> Ay çok.
Yani direkt. Direkt uzadık ve çok güzelsin.
Gel gel.
Makyaj şey verebilirim, ruj falan verebilirim kendimi kötü hissediyorsan. Şimdi başka bir yere geldik, çekiyorum. Güzel olmuş. Aşırı güzel.
Güzel bir yere geldik. Yanlış.
Şurada fotoğrafını çekebilirim. Şu an Nisan'ın sosyal anksiyete. Yerim ya. <gasps> Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Kanka ben bu portreyi biliyorum, gördüm.
Ha.
Kendimi aşırı kültürlü hissediyorum şu anda.
Mükemmel bir yere geldik. iki bin yirmi üçmüş. iki bin yirmi üçte çekmişler.
Aa, ne kadar güzel ayrıntıları falan, çok güzel detaylar.
Fotoğraf zaten bu.
Susar mısın?
iki bin yirmi üçte çekilmiş. Böyle bir çiçek var. Yok.
Böyle bir çiçek var dostum yani. Böyle bir çiçeğin varlığından bile haberdar olmayan insanlara çok üzülüyorum. Tabii ki şaka. Çünkü ben de yeni haber, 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 haberdar oldum. Ne kadar güzel fotoğraf. Kadının dişi mi çıkmış, bana mı öyle geldi?
Ay takma dişler çıkmış.
<laughs> Nineciğim.
Biz büyüyünce Nisan'la böyle olma kararı aldık. Bu ben, bu Nisan. Şu an çıktık müzeden. Ee, Jessica falan aradı. Onlar da kalamışlar. Oturmuşlar, yemek falan yemişler. Nisan. İşte çağırdılar ama ben Nisan'la olduğum için tabii ki de yanlarına gitmeyeceğim. Çünkü benim Nisan'ım var yani. Biraz otururuz falan filan. Ondan sonra belki geçerim. Öyle yani. Beğendin mi müzeyi?
Çok beğendim.
Ben de. Ben bu kadar beklemiyordum kesinlikle.
Çok güzel. Ben de bu asla bu kadar beklemiyordum. Fotoğraflar çünkü o kadar bok gibiydi ki.
<laughs> Ama postluk foto- fotoğraflar falan çıktı yani.
Hani. Evet.
O derece iyiydi. Bir de benim TikTok'ta bir tane akım var ya hani e, bu tabloda ne anlatılır, bu portre neyi anlatıyor diye. Orada TikTok'ta gördüğüm bir portreyi gördüm. Zaten videoda da paylaşmışımdır. Şok oldum yani. Kendimi çok kültürlü bir insan olarak hissettim. Bye bye. <laughs> Ay, kokoreç aldı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu da böyle bir vlog oldu. Bir tadım testi yapalım, kapatalım. Oh yarasın. Nasıl? Beğenmedi. Beğenmedi. Düşünüyor.
Güzel.
Güzel. Aşkolar plan değişikliği yaptık. Nisan'a gidiyorum. Gün bitmedi. Gün yeni başlıyor diyebilir miyiz?
<laughs> Gün yeni baş.
Ve tarot bakacağız. Ay çok heyecanlı.
Evet. Benim üstün yeteneklerimle.
Ben sana bakmaya çalışacağım. Ba- nasıl bakılır bilmiyorum ama.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Şu anda basıyoruz.
Gerçek.
İstemiyoruz. Annem bunların fişini alıyor bu arada.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
bir T L'm kalmış sadece.
<laughs> bir T L ile <laughs> Boğa'ya bile gidemezsin buradan.
Niye almıyor?
Alır alır. Tam düz.
Gerçekleşti.
Tamam.
Annem bunların fişini alıyor.
Bastı.
Bastık. Şu an metroya bindik. Anlat kanka. Ama duyamayacaklar.
Aleyna ile benim ortak ortaokul arkadaşımızı gördük. Yiğitcan diye.
Ve
Ve hani çok değişmiş. Yani çocuk aynı aslında ama ses boy, boy atmış.
çocuk konuşuyor. E, pardon, çocuk bakıyor. Sonra birden ses çıkıyor. Sanki dublaj seslendiriyormuş gibi hissediyorum.
Evet.
Böyle arkadan bir ses geliyor. Çocuk değişmemiş ama hani böyle geliyor arkadan, diyorum ki ya bir dur daha yeni alıştım yani ses baş, başka birisine aitmiş gibi. Şey diyoruz sabahtan beri. Ay inanamıyorum, ay inanamıyorum. Ve ben İstanbul'a geldiğimden beri, İstanbul'a geldiğimden beri çok alakasız insanlarla e, şey karşılaşıyorum.
Harbi.
Bugün dedim ki acaba bugün kimle <laughs> karşılaşacağız?
Ve karşılaşmayacağız demiştik.
Ve karşılaşmadık.
Son dakika.
Metroya binerken karşılaştık yani. Bizde bir bok var. Bizde bir bok.
Ay inanamıyorum ama ne alaka yani? Ne alaka?
Çocuğa zaten ben de böyle. Oha.
Ben de böyle oldum.
Oha.
Gelecek istasyon
Ben böyle
Her dakika çocuğa.
Acıbadem.
Oha.
<laughs> Nisan öyle diyor.
Acıbadem.
Ben de şey yapıyorum böyle yere falan bakarak gülüyorum. Böyle ay falan yapıyorum. Ne oluyor? Çünkü toparlanamayacağım biliyorum yani. Hani alaka. Ne alaka?
Çocuğa şey çok değişmiş. Çok değişmiş.
Sese bak falan yapıyoruz böyle. Ay inanamıyorum gerçekten. Hani kapayacağım yani artık kapayacağım. Ay inanamıyorum. Bu da böyle bir anı oldu işte yani. Ne alaka yani? Neden oradan geldin? Bizi nereden gördün? Bizi nereden tanıdın?
Evet, nasıl abi?
Bizim yanımıza nasıl geldin? Biz sarıldık mı biz ona? Hatırlamıyorum. Sana sarıldı sonra ben sarıldım.
Ay sana sarıldım.
Şey diyorum Nisan'a. O çocuk da normal değil yani. O çocuk da bir ikizler burcu. O çocukta da var bir şeyler.
Gene gibi. Çocuk mahallenin delisi.
<laughs> O çocukta da var bir şeyler.
Çocukta da varmış.
Çok iyiydi ya.
Gel yanıma.
Ben Çek, sizde evde çekirdek var mı?
Tamam. Var.
Çekirdeği alıp video çekelim mi? Allah aşkına dedikodu biliyor musun? Dedikodu anladım. O çocukta da vardı bir şeyler de hadi neyse.
İneceğiz şimdi.
Şimdi ineceğiz hadi. Minibüs bekliyoruz.
Otobüs.
Otobüsü <laughs> bekliyoruz pardon. Daha demin konuşuyorduk da. Dedim param yok, iki yüzüm var sadece dedim. Dedi akbil basacaksın. Dedim ki minibüse nasıl akbil basar? O dedi ki minibüse binmiyoruz. Dedim ki otobüse oto, minibüs geçti de dedi ki minibüse binmedik otobüse biniyoruz.
Otobüse biniyoruz çocuğum dedim.
Dedim ki minibüs. Bye bye. Hem tatlı hem seksi hem güzel, daha ne olsun.
Evet. Oha.
Arkadaki kadın. Ya görevli hanımefendi çıkar mısınız? Oha.
Bu çok iyi.
Bro, I'm gonna post this. <laughs>
Benim ön kameranın kalitesizliği.
Ay öleceğim. Ay öleceğim öleceğim.
Orta çağda dünya.
Kanka iki tane doğrum var diyor ya. Altı soruda iki tane doğru normal bir şey mi? Sinirim bozuldu şu an.
Kanka bunu nasıl yanlış yaptın? Tapınak demiş. Tapınak dinle alakalı bir şey. O yüzden oluyor bu. Bursa. Ulaşılır. Kalem kutuyu versene orada. Ne kadar keseceğiz kaşarı?
Ne kadar kaşar seviyorsan.
Sen diyorsun şimdi sen.
Şunu içebilir miyim? Ama kime bilmiyorum. Şu an sana rağmen yapıyorum. Noodle yani. Işık var mı burada?
Evet, süper. Şu an koy koy. Sizi böyle aldık. Şimdi kas kasar kesiyoruz. En sevdiğimiz. Bunun altını aç. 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 Aç aç. Tabii ki. Bol kaşarlı. Bol kaşarlı. Daha fazla koyacağım. Dikkat. Bıçağa dikkat edelim. Biraz daha kalın. Bak bekle. Dene. Tamam olmuş. Tamam tamam olmuş. Tamam kapat. Süzecek miyiz? Kapat. Aynen süzeceğiz. Ay yandım. Ay yanıyorum. Allah. Aa, çok acı. Süt şey yapacak onu. Ay yanacaksın yanacaksın. Şununla mı karıştırayım? Hayır. Dikkat et bayağı. Koy oraya. Ay döküyorum. Dök. Acıdan gitti şunu biraz. Tamam. Kalsın yıkamayalım. Şimdi şunu yapacağız. Yıkayayım mı? Yıkama yıkama. Kalsın tamam öyle kalsın. Tamam. Süzme. Şimdi bunu yapacağız. Bana bir karıştıracağım bir şey verir misin? Ağzını aç. Şunu. Şimdi peynirler eriyor. Makarnamız burada. Noodle'ımız. Fettuccine Alfredo noodle'ımız hazırlanıyor. Böyle. Çok güzel olacak. Birazdan akışacak. Akışkanlaşacak. Sen makarnamızı göstereceğim. Evet, sonuç alalım.
Hiç öyle durmuyorum değil mi? Yani video çekildiğinde bir geriliyor ama.
O zaman
Mükemmel.
Bak bana.
Ay bakamayacağım.
Bana bak.